Merhaba arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar. Bugün sizlere hazırlamış olduğum vatoz akvaryumu hakkında genel bilgiler vermek istiyorum. İşte nasıl olmalı, içerisinde neler bulunmalı, sağlıklı şartlar nasıl oluşturulur, vatoz nasıl akvaryumlarda yaşar gibi genel bildiğim tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle bu bir elliye kırk bir cama cam buhar süzgülü bir akvaryum. Genellikle sadelikten yanayız. Vatozlar genellikle yumuşak suda ve karanlık suda yaşarlar. Ee, tamamen ben bu video için ışıklandırma yaptım. Normalde genelde tamamen mat ve kapalı ışıkta bulunuyor. İçerisinde mango kökü bulunmakta. Bu suyun yumuşaklaşmasını ve vatozların istediği şekilde suyun rengini değiştiriyor. Sarımtırak ve yumuşak olmasını sağlıyor. Ayrıca vatozlar bunu üzerine yapışarak üzerindeki bakteri ve ağaç içerisindeki mineralleri emiyor. Bu da onlar için bir besin kaynağı. Şu görmüş olduğunuz küplerin altında güvercin ızgarası var. Piyasada böyle satılıyor. Bunlar vatoz akvaryum küpünün içerisine pislik girmesini ve herhangi diğer balıkların girmesini engelliyor. Daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Üzerinde de küpler var. Mango ağacını kökünü oraya koydum. Ve filtrasyon olarak pipa filtre kullanıyorum. Bu suyun dalgalanmasını engelliyor ve ayrıyeten bakteri kültürünü oluşturmasını sağlıyor. Bu da önemli bir artı. Tank içerisinde ben lepistes de koydum. Balıklar stres yapmaması için, tamamen doğallığını göstermesi için. Normalde vatoz akvaryumlarında kum kullanılmaz ama ben biraz görsellik olsun için lav kırını almadım. Hoşuma da gitti gerçekten yani, ama genelde temizlik için, temizlikte daha iyi sonuçlar almak için kum kullanılmaz. Ama ben kullanıyorum görsellik biraz olsun diye. Suyun ortalama sıcaklığı yirmi dört ile yirmi altı derecesinde gidiyor ama ben yirmi dörtte sabitlemeye çalışıyorum. Dinlenmiş su ile haftada bir kere su dip çekimi gerçekleştiriyorum. Yem olarak bitkisel ağırlıklı besliyorum. Sebze de veriyorum bazen. Bunlara işte haşlanmış ıspanak, havuç, e, kapya biber, salatalık, e, bazen de ceviz yaprağı kullanabiliyorum. Kullanıyorum daha doğrusu.
E, e, kapatya veriyorum veya yosun tabletler var. Bunları da veriyorum. Yani çok da fazla yemlemiyorum. iki üç güne bir bunlar veriyorum. Onun haricinde içerisinde şu an bir dişi bir erkek L yüz kırk dört kırmızı göz düz vatoz var. İki erkek bir dişi de siyah cüce vatoz var. Ee, bu şekilde koloni ilerliyor. Herhangi bir sıkıntılar yok. Sarılar bir sene, bir dört beş aylıktır bende. Siyahlar ise yavruluktan beri bende, hemen hemen bir sene oldu neredeyse. Allah'a şükür kayıpsız büyümünü gerçekleşti. Cüceler şu an, sarılar zaten tam damızlık konumunda. Siyahlar ise genç damızlıkta. Yarın bir gün onlar da artık çiftleşme dönemine geçip yavru alımını sağlayacağız. Vatozlar dediğim gibi yumuşak suda büyümeyi sevdiği için ve sıcak suları sever ve fazla derin suda beslemezsiniz, besleyemezsiniz. Orta derece ve yumuşak suda büyürler. Yani çeşme suyu biraz sert gelir. Değişimlere çok dikkat edilmesi gerekir. Onun haricinde bunlar dikkat edildiği zaman gerçekten keyifli ve güzel bir tank olur. Hobiye ve bakımda herhangi bir sıkıntı yaşamazsın, yaşamazsınız. Ee, bunun haricinde başka genel bilgi almak isteyen olursa video altına belirtebilir. Elimizden gelince yardımcı oluruz. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.